Kur'an-ı Kerim'de ebrar diye zikrettiği kullarının bazı özelliklerini anlatıyor. İnnel ebrare yeşrabûne min kâsin kâne mizacuhâ kâfûrâ. Cenab-ı Hakk'ın ebrar diye andığı kullar, salih kimseler, Allah'tan korkan, ehli takva ve hayır hasenatı, iyiliği seven kimseler, ebrar. İşte bunlar hakkında Cenab-ı Hak buyuruyor ki onlar cennette bir kadehten içecekler ki kâne mizacuha kâfûrâ. O kadehin içinde kafur bir karışım olarak var. Kadehin içinde başka bir şey var. Onun ne olduğunu Cenab-ı Hak zikretmiyor. Fakat kafur da ona karışım olarak, o kadehin içindekine bir karışım olarak katılmış. Kafur kokusu ve tadı çok hoş bir şey. Aynen yeşrabu biha ibadullahi yufecciruneha tefcira. Bir kaynaktan Allah'ın kulları içerler ki Allah onu fışkırtıyor. Bir kaynaktan fışkırarak çıkıyor. Yufune bin nedri ve yehafune yevmen kâne şerruhu mustatira. O kimseler, Allah'ın kulları, adaklarını yerine getirirler ve şerri uzayıp giden bir günden de korkarlar. Kıyamet günü kastediliyor. Ve yehafune yevmen kâne şerruhu mustatira. Onun şerri uzayıp gidiyor, hayli uzun, o günden korkarlar. Ve yut'imûne ta'ama alâ hubbihi miskinen ve yetimen ve esira. Miskine, yetime ve esire sevdikleri yemeklerden yedirirler. İnnemâ nut'imukum livechillâhi ve derler ki, o yedirdikleri kimselere hitaben derler ki, biz size ancak Allah'ın rızası için yediriyoruz. La nuridu minkum cezaen ve la şukura. Sizden ne bir karşılık istiyoruz ne de bir teşekkür istiyoruz. Bizim maksadımız, hedefimiz sadece Allah rızasıdır. İnna nehâfu min rabbina yevmen abusen kamtarira. Bu çok enteresan arkadaşlar. Burada kıyamet gününün bir özelliğinden bahsediyor Cenab-ı Hak. O günden abus diye bahsediyor. Abus normalde insan için kullanıldığında asık suratlı demektir. Bu ifade iki şey anlatabilir. Birincisi, o gün insanlar kendi başlarının derdine düşmüşler. Kimsenin kimseyi görecek hali yok. Herkes kendi akıbetinden endişe ediyor. Dolayısıyla herkesin düşünceli bir ifadesi var. Suratı asık, endişeli.
Ya böyle anlaşılabilir ya da esasen o gün dehşetli bir gündür. Hani ölüler diriltildiğinde, haşr olduğunda mahşer yerindeki o dehşetli bekleyiş herkesi mutlaka kuşatıyor. Orada ciddi bir korku, ciddi bir endişe. Dolayısıyla kimsenin sevinecek, gülecek, tebessüm edecek hali yok. O günün özelliği bu. Böyle de anlaşılabilir. Evet, aynı zamanda o gün belalı bir gün. Abusen Kamtarira, belalı bir gün yani. Fevekahumullahu şerre zâlikel yevmi. İşte o gün Allah kullarını ya da ta en başa göndererek o ebrarı diyebiliriz. Ki onlara da Cenab-ı Hak kullarım diye kastetmiş olabilir. İşte o gün Allah onları o günün şerrinden koruyacak. İfade mazi gelmiş vekahumullah, onun mutlaka olacağını ifade eder. Allah kullarını o günün şerrinden korudu. Ne demek korudu? Koruyacak. Mutlaka olacak bu. Ve lekkahum nadratan ve surura. Onlara o gün aydınlık bir çehre ve sevinç verecek. Ya da o gün onlar Allah tarafından aydınlık çehreleri ve sevinçleriyle karşılanacaklar. Evet, İmam Nevevi rahmetullahi aleyhim burada bunu zikretmesinin sebebi bu ebrar sınıfına giren insanların muhtaçlara, miskin, esir, yetim kimselere yemek yedirmeleri, sevdikleri yemeklerden yedirmeleri, artandan değil de sevdiğinin kendisini onlara ikram etmeleri, sonra da onlardan teşekkür filan beklememeleri. Bunu da onlara söylemeleri. Ben bunu Allah rızası için yaptım demeleri. O teşekkür etmese de bundan alınmamaları. Ya ben adama bir sürü yemek yedirdim, bir teşekkür bile etmeden kalktı gitti. Bu beklenti içinde olmamaları. Sadece Allah rızası için yaparsanız teşekkür etsin ya da etmesin onu önemsemezsiniz. İnfaktaki o rıza-i bari hassasiyetini vurguluyor.